Bir problemim var, aile dizimi yaptırayım, atalarımda şu olmuş, bu olmuş. Sadece bu değil esasında aile dizimi ortamı.
Tabii aile dizilimine gittiğimizde, böyle bir grupta paylaşım yaptığımızda ve alanda çalıştığımızda biz o insanın çok daha görünmeyen bağlarını görüyoruz. Daha içteki o özünü görüyoruz. Dıştaki değil. Özünü gördüğümüzde kalp gözüyle bakıyoruz ve ona kucak açmak, ona sarılmak, ona destek vermek çok daha kolay bir yerden oluyor. Bazen kendi parçamız oluyor zaten o.
Tabii bunu da öğreniyoruz. Sadece para meselesi değil.
Tabii.
Desteği de aslında alamıyoruz bazen.
Tabii.
Yani bir arkadaşın seni dinlemesi ya da sana şefkatle, sevgiyle sarılması, bunu bile esasında yaşamda alamıyoruz.
Aynen.
Ama orada bunu da öğreniyoruz. Bunu da almayı ve vermeyi öğreniyoruz. Sarılmak istemiyorum mesela bazen birilerine.
Hı hı.
Çok ihtiyacı var.
Aynen.
Fark ediyorum, hissediyorum ama gidip ona sarılamıyorum.
Hı hı. Evet.
Ama aile dizimi ortamında bir şekilde bunu da öğreniyorum. Yavaş yavaş tabii ki de. Destek almak ve destek verebilmek.
Evet.
Gerçekten bunu belki ailemizde, yetiştiğimiz ortamda belki bunu öğrenememiş olabiliriz. Ama bu alanlarda çok güzel öğreniyoruz. Benim aile diziminde en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi bu. Destek almak. Ya illa orada bir problemini çözmek zorunda değilsin. Bir problemini anlatmak zorunda değilsin. İnsanların içinde konuşabilmek, bir şeylerden bahsedebilmek, sesini duyurabilmek.
Hı hı.
kırk kişinin içinde sen orada bir şey paylaşıyorsun. Herkes sana bakıyor. Normalde yaşamında bunu yapamayan bir sürü insan var. Ama orada güvende hissediyorsun bir şekilde. Güvenle, güvenebileceğin bir alan çünkü orası.
Hı hı. Aynen.
Yapamadığında oluyor tabii ki de. Yapmak zorunda da değilsin. Hiçbir şey paylaşmak zorunda da değilsin.
Tabii ki.
Sarılmak zorunda da değilsin.
Tabii ki.
Yapamadığını da fark ediyorsun orada.
Aynen. Tabii biz, e, güven çok önemli. Güvenli bir alanda ancak kendimiz olabiliyoruz. Kabul görmeyi de reddedilmeyi de güvenli alanda fark edebiliriz. Grup önünde tabii ki konuşmak, e, cesaret işi. Cesareti de öğreniyoruz.
Korkumu da öğreniyorum, fark ediyorum.
Korkumu da öğreniyorum. Daha yargısız bir yerden. Çünkü yaşamda çok yargılandık.
Evet.
Aynen. Daha yargısız bir yerden bakmak, daha insani bir yerden bakmak, sadece sana değil, sisteme baktığında. Evet, sen bir yapıdasın. Belki senin yapın benim hoşuma gitmiyor. Onaylamıyorum ya da onaylıyorum. Kabul ediyorum, etmiyorum ama senin bu yapını oluşturan daha gerideki sistemini gördüğümde o zaman senin her şeyin bana farklı gelebilir. Neden ve niçinlerim tamamlanır.
Evet.
Evet, bu anneden, babadan, belki atalarından bunları yaşadı ve bugün bunun karşılığında bu yapı oluştu. Bu sadece birey değil, aslında bir bütün gerisi var bunun. Daha ötesini gördüğümde o zaman sana daha kucak açabilirim. Kendimi de aynı zamanda görmem. Ben bu yapıdayım. Benim gerimde ne var ve bu, bu sistemden geldim ben. Bir bütün halinde bakmak.
Seni harekete geçiren koskoca bir sistem var. Bert Hellinger'in bir nikah sözü var ya, biliyorsundur onu.
Hı. Ne?
Bir partner ilişkisinde e, şöyle bir söz verin diyor birbirinize.
Hı hı.
Seni, anne babanı ve seni harekete geçiren sistemi olduğu gibi olduğu gibi kabul ediyorum.
Tabii ki. Çok önemli.
Bir tek seni kabul ediyorum demek yeterli değil. Arkanda koskoca bir sistem var.
Aynen. Ben seni alıyorum ama seni alırken de <laughs> geridekini de alıyorum.
Evet.
Travmalarını, yaşanmışlıklarını, yarım kalmışlıklarını, aile travmalarını, bütün sistemi. Yani sen göründüğün gibi değilsin.
Tabii.
Daha ötesi var.
Yani bu sadece partner ilişkisinde ya da evliliklerde e, geçerli değil.
Değil. Hı hı.
Bu arkadaş ilişkisinde bile aslında bu böyle.
Tabii ki. Ya şöyle bile örnek verebiliriz. Yani arkadaş, iş, arkadaşlarımız, iş ilişkileri ya da komşularımız, çevremizdeki insanlar bazen dışarıdan bir şeyleri eleştiriyoruz, bazen tenkit ediyoruz ya da başka bir gözle bakıyoruz. Ama biz kişiye bakarken onun sistemini görmüyoruz. Hangi hareketle o yapı oluştuğunu görmüyoruz. Yaşamındaki bir şeyleri beğenmiyorsak ve eleştiriyorsak aslında yaşamında e, o seçimleri niçin yaptığını görmüyoruz.
Anne babasını görmüyoruz. Atalarını görmüyoruz. Ee, hani diyor ya işte benim ayakkabılarımı giyindiğinde, benim geçtiğim yolları geçmediğinde ben anlayamazsın. Ayakkabılarımı giyinip, geçtiğim yollardan geçip, benim anne babamdan doğmuş olmak ve aynı sistemde doğmuş olmakla ancak beni anlayabilirsin. Niçin o seçimleri yaptığımı o zaman anlayabilirsin. Çünkü biz hep kendi varoluşumuzla karşıya bakıyoruz. O farklı. Farklı bir sistem.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ben aile dizimini çok sevdiğim için, aile dizimi grup çalışmalarını çok sevdiğim için ben sık sık buna değinmek istiyorum.
Hı.
Sadece bir problemi çözmek için değil, insanları anlayabilmek için de aslında aile dizimine de gelmek gerekir. Bence.
Kesinlikle çok çok önemli. Bence kişi kendi konuları yoksa dahi çalışmak istediği yerde çalışacağı, sadece temsilci olarak gelip o alanda bulunması bile insani yönden çok çok önemli. Gelecek için çok önemli. Çünkü yaşam çok zengin. Her insan çok zengin aslında içinde. Her insanda koca bir sistemin yaşam hikayesi oluşumu var. İster bunu kabul et, ister etme. Kabul ettiğinde farklı, kabul etmediğinde farklı şeyler olur. Daha geriyi görmek. Kabul etmediğinde de daha gerisini gördüğünde niçin kabul etmediğini fark edersin. Ya da niçin kabul edebildiğini fark edersin. Aslında aile dizilimine geldiğinizde e, daha kalp genişler, daha kalben bakarsın. Bir bütüne bakmayı öğrenirsin. Bireye değil, bütüne bakarsın. Ve biz bütüne bakamadığımız için artık çok e, kişiselleştik, küçüldük, sanki ben merkezci olduk, çok daha narsist yapılar oldu. E, daha geriye bakmak, daha bütüne bakmak, belki birazcık daha bir şeyleri hatırlamak adına. Çünkü e, karşımızdaki kişilerde bir şey yaşadığımızda reddetmek daha kolay. Arkanı dönmek daha kolay, onu kabul etmek zor. Fakat reddettiğimiz şey her zaman için yaşamımızda bizim karşımıza çıkar. Hani büyük konuşma derler ya, başına gelir.
Her şeye kalbimizi açabilmek için belki bu çalışmalara gelip nedenleri, niçinleri, kişinin nasıl bir seçim yaptığını, neyin tekrar olduğunu ya da e, bir yaşam hikayesinde ki yaşamın bir başka yaşamları nasıl etkilediğini görebileceğimiz çok güzel bir alan.
Evet.
Zenginlik dedik ya, para. Bence birazcık daha e, para olunca ne olur? Zengin oluruz. Bir de e, şey dedik, fakir zihniyet. Zihniyetimizin zengin olması için de biraz aile dizilimi <laughs> olabilir.
Evet.
Evet, çünkü çok fakirleştik. Daha zengin zihinler, daha geniş bakan, yürekten bakan, insancıl bakan, bütüne bakan zihinler için bir araya gelmek harika olur. Buna niyet ediyoruz.
Evet. Burası da çok daha önemli bir konu. Ben